Ne imtihan.
<laughs> Bakayım çok.
Bunun arkası da şey.
Aha Ezgi. Tipe bak. Çok fenasınız.
Çatlak hali.
O surat niye öyle Ezgi'ciğim?
Babam öyledir.
Öyle mi duruyor?
Çatlak.
<laughs> Oha.
Olur mu? Yakıştı mı? Kahve verdik mi?
Evet.
Hangisi?
Of. Kaç tane alabilirim? İki olur mu?
Biz de hallederiz kızım, batarız. İflas ederiz.
Kaç olur? Kaç olur?
Hadi.
Kaç olur?
Hangisi alacağız? Kahve verdiniz mi?
Baba gel sen.
Senin aklın orada.
O ikisinde kaldı aklı onun.
Çünkü ikisi. Anne bak şu atıcı mı güzel yoksa?
Atıcı çok güzel, farklı.
Ben saçlarına göre kıyafetim ben. Evet, atıcı da gayet güzel. 75, orada 75. Burada ne var? Ama hatırladın mı şunu?
Evet, orada 75 liraydı.
Evet, orada 75'ti. İndirime düşmüş.
Selam çak.
Hello.